Dünyanın en büyük okyanusu hangisidir? 3, 2, 1.
Atlantik Okyanusu.
Doğru mu? Değil zaten.
Pasifik. Değil. Hemen hızlı hızlı.
O piti piti.
Bunu alacağım ben, yeter.
Aman büyük kaldı sana.
Hadi hadi.
Al bunu. Gönder.
Gönder gelsin.
Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük ili hangisidir?
Konya.
Böyle yiyor bak.
Rezil oldum.
Ama bunu da bilmen lazım zaten ki.
Ya nereden bileyim ben?
Haritaya da mı bakmadın?
Yok.
Güneş sistemindeki en büyük gezegen hangisidir?
Mars.
Uranüs.
Normalde en büyük güneş.
Jüpiter. Hemen hemen yiyin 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 yiyin. Yıldızdır güneş, gezegen değil.
Ben çok çalıştım.
Aa.
Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir?
Oha.
Evet, ben de bilmiyordum.
Bir dakika.
O zaman iyi oldu.
Bence çoğu kişi de bilmiyor.
Hangi ilde kayıt olmuştur?
Yalan söylemiyorum.
Bursa mı diyeyim?
Cevabını söyle tek.
Bursa.
<laughs> Ne bileyim ben. Ne bileyim ben Atatürk.
Ya biraz Osmanlı'ya gitti benim aklım.
Ya annesinin babasının adını <laughs> biliyorum. Yetmez mi o? İstanbul mu? Ne bileyim ben. Tamam İstanbul.
İstanbul. Cevap Gaziantep. Değil.
Oha hepsi büyük. Hadi ben bu yiyeceğim.
Ben rezil oldum şu an.
Dünyada en çok kişi tarafından konuşulan dil hangisidir?
İngilizce.
İngilizce.
Ama bence yemelisiniz ikiniz de birer tane. Bence artık hissetmezsiniz ya, ağzınız uyuştu.
Neymiş?
Acı dilinde değil de kulağında yemişti.
Neymiş?
Bak bak bir tane daha. Doğru oğlum, cevap doğru, İngilizce.
Aa!
Eee.
Çaresizlik. Öğrenilmiş çaresizlik, hala yiyorlar.